Herkese selam arkadaşlar. Yeni uyandık, kalktık. Şimdi çocukları hazırlayacağım. Bugün 5 Mayıs. Bugün Dilgid'e gideceğiz Antalya'ya. Arkadaşım Merve'nin kızının diş dilgidi var. Ona gideceğiz hayırlısıyla. Ve bugün bir de Hıdrellez dilek dileme günü. Bugün akşam dilediğimiz dilekleri gül dibine gömeceğiz. Öyle bir rutiner var. Onu uygulayacağım. Tabii akşamleyin biraz geç geleceğimiz için ben dileklerimi şimdiden yazacağım, hazır edeceğim. Geldiğim zaman da direkt hazır olsun diyerekten hemen gelir gelmez alıp gideceğim, gül dibine dileklerimi gömeceğim. Şimdi dileklerimi yazmaya başlayayım. Sonrasında da hazırlanıp Antalya'ya çıkış yapacağız. Dilgide gideceğiz. Başlayalım dileklerimizi dilemeye. Rabbim inşallah dilediğimiz bütün dilekleri kabul eyler. Evet, hazırlandık. Şimdi çıktık, otobüse bindik. Arkadaşımın oraya gidiyoruz. Diş mevlüdüne. Hayırlısıyla varız inşallah. Dayının. Evet, biz geldik. Şimdi hazırlıklar yapıyoruz. Arkadaşımıza yardım ediyoruz. Şimdi başlayalım hazırlıklarımıza. Bu şekilde anahtarlıklar yaptırmış arkadaşım. Seccademiz, alımız ve tepsimiz.
Ne olacak ey Makbule?
Şimdi bunun işte Erkunlar ya çocuğumuzun dişi artık var ya, çocuğumuzu burada oturtacağız.
Evet. Hı hı.
Buradaki tepside duranlardan diş fırçası varsa dişçi.
Tepsi. Hı hı.
Bunu olursa hoca.
Evet.
Bunu olursa berber.
Berber.
Bunu olursa öğretmen.
Öğretmen.
Burası gene hoca.
Hoca oluyor. Hani öyle diyorlar değil mi? Hoca olacak diyorlar. Bunlar da dağıtmalımız değil mi? Evet. Güzel. Seccade üzerine oturtacağız o zaman ikrayı. Düzeltelim değil mi böyle?
Hoş durmuyor.
Bence de. Ney Makbule? Dişin mi çıktı?
Gidesim yok dedim.
Ha, kaç tane?
Yok dedim.
<laughs>
Benim amcamın cenazesi bana nasip.
Evet, mevlüdümüz okunmaya başladı. Hayırlısıyla.
Yağmur
Tam mevlüde başladık. Mevlüdümüz bitti. Şimdi devam edecekti fakat yağmur çilemeye başladı.
Merve çabuk gel, yağmur yağıyor.
İnşallah çok fazla yağmadan hemen hallederiz. Evet, şimdi başladık. Yağmur biraz dindi. Bu şekilde kızımız, ikramımız. Kızım.
Hepimiz yapacağız. Aşkım dur. Bekle bebeğim. Şöyle ağzına çevireceğim. Ağzına çevireceğim. Alırım. Çok yemene gerek yok.
Yeter yeter bir tane.
Bir tane de kızın ağzına.
Bir tanecik.
Sıcak ama.
Parmağını elde verme.
Kızın hepsini verme.
Hala, hala. Tabağı ben alayım. Böyle sıcak çok
Hadi al.
Al İkra. İkra al, hangisini alacaksan. Al bebeğim. Al aşkım.
Namaz kıl. Bebeği de ki. Kaçtı arkadaşı?
Tamam aldı.
Kur'an mı aldı?
İkra Kur'an-ı Kerim aldı. Hayırlısıyla inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Sonra bu şekilde hediyeleri veriliyor.
Aldım. Tamam.
Şöyle gel anneciğim.
Kendi babana.
Tamam bebeğim, gel sen böyle.
Merveciğim
Anne şöyle ver anne.
Ben de alayım hediyelerimi.
Anne kendime.
Aba çıkart. Koy. Koy koy çantaya koy.
Size verin hediyelerinizi. Diş buğdayımızı yaptık. Hediyelerimizi de aldık. Dur. İkra. Ne yapıyorsun kızım? Bebeğim. Allah'ım incileri çıkmış bunun incileri. Kız. Cimcime. Evet, değil mi? Şimdi diş buğdayımızı aldık bu şekilde. İçine ceviz artı buğday. Sonrasında da baharatları ekliyoruz. Hedik adı, bilgit adı, gölle, bu şekilde isimleri.
Yusuf sen de git arkadaşların yanında.
Birçok isim veriliyor tabii buna.
Yok annem böyle. Ben arkadaşlarım ne biliyor?
Ağzını ekşidi. Yemek yiyor.
İkra, ne yiyorsun aşkım sen? Ne yiyorsun kızım sen?
Utandırdım
Mama mı yiyorsun aşkım sen?
Utandırdım benim prensesimi. Acıkmış kız.
Evet, acıkmıştır.
Ben de para verdim. Zebecim.
Bebeğim, bebeğim bu senin.
İyi de dur dur dur.
İkra'nın.
Başlamış başlamış. Başlamış.
İyi günlerde kullansın inşallah. Güle güle kullansın inşallah.
Ver sırtım dondu. Bugün günlerden ikram.
Evet, bugün günlerden ikra.
Kesin içinden asansör çıkacak.
Medine teyzesine hediye.
Bence içinden asansör çıkacak.
Çok güzel.
Sürpriz.
Bin adımlar atsın inşallah.
Sen de ver, sen de ver. Buna gel.
Anneciğim.
Sağlıcakla.
İzzet nerede hala?
Şey kullansın.
Yenge şey yap. İzzet nerede?
Az şöyle geri geri. Yağmur.
Yağmur yağıyor da ıslanmasın.
Yurt gitsin de ben yurt gitsin. Yırtacağım mı? Ay mavi mavi. Aç bakalım. Mavi
Askılı.
Şöyle. Ve şöyle.
Çok güzel ama. Sen de hadi rahat.
Sıra bende. Değişik içinde.
Ayakkabılarımızı giyelim de.
Tekrar güle güle insan. Ama hepsi bir arada. Tamam mı? Onu söyleyeyim sana.
Aa!
Hepsi bir arada. Kızımın.
Evet.
Değil mi?
Güle güle kullansın.
Benim bile giyesim geldi.
Diş dilgidimizi yaptık. Şimdi arkadaşıma geldik. Kahve içeceğiz. Hep birlikte, kızlarla birlikte kahvemizi içelim. Sonra da eve dönüş yapacağız.
Evimize gideceğiz. Günlük.
Kahvelerimiz de hazırlamış Makbuleciğim. Ellerine sağlık aşkım.
Afiyet olsun aşkım.
Sağ ol aşkım. Dur. Tepsiyi oynatma.
Vallahi hiç oynayacak halim yok artık.
Teşekkür ederim. Suyumu mu almayı unuttum? Evet, kahvemizi içtik. Şimdi eve gidiyoruz. Çıktık yola. Gel.
Anne biz buraya gelmiştik tabii.
Yoruldun mu? Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şimdi gölün dibine gidiyorum. Biraz saat geç. Gül dibine dileklerimi gömeceğim. Ondan sonra eve geleceğim. Evet. Dileklerimi koydum. Şimdi eve gidiyorum.